Valla günlerdir Sayın Bahçeli'nin açıklamalarına konsantre olmuştuk. Devlet Bahçeli'yi tebrik etmek lazım.
Kulak kesilmişti.
Öncelikle gündem nasıl yaratılır? Bir siyasetçi nasıl kendinden bahsettirir ve siyaseti belirler?
Doğru.
Bunu o kadar iyi biliyor ki.
Tabii.
Ve yine şaşırtmaya devam etti. Bak yani dün bizim o minvalde konuşmuştuk. Cumhur İttifakı'na yönelik kuvvetli mesajlar verecek.
Evet, evet.
Hakikaten öyle oldu ama çıkışta yine heybeden bir turpu çıkardı SelahattinDemirtaş.
Bombayı patlattı. Tabii orada şu da var. Hani şimdi bu açıklamayı yaparken Sayın Bahçeli'nin eş zamanlı olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararının da kesinleşmiş olması üzerine bu açıklamayı yaptığını da belirtelim. Yani şöyle soru işaretleri var, onu berraklaştırmak açısından söylüyorum. İşte terörsüz Türkiye süreci devam ederken konuyu gündeme getiren aslında Bahçeli değil. Zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de kararın kesinleştiği bir tarihe denk gelmesi sebebiyle o soru muhtemelen yöneltiliyor Sayın Bahçeli'ye.
Ama Avrupa İnsan Hakları olabilir tabii.
Ardından da onu söylüyor.
Yok, büyük olasılıkla yani o sorunun geleceğini de Sayın Bahçeli biliyordu önceden.
Tabii. Muhabir arkadaş, tabii. Zaten bir tabii ki.
Bu açıklamayı yapmak istiyor.
Hani spontane bir açıklama Sayın Bahçeli'de hele ki böyle kritik bir dönemde yapılmayacağını bilmek lazım ama
Ama Türkiye'de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin her kararı zaten uygulanır diyebileceğimiz bir zaman yani bir atmosfer yok.
hayır canım, burada şu zaten uygulanmak zorunda diye bir şey söylemedim. Benim söylediğim şey şu. Yani bu açıklamanın zamanlamasına baktığımız zaman bu mahkemenin kararı kesinleştirmesi üzerine kendisine bu soru yöneltiliyor. O da aslında kendi yaklaşımını ortaya koyuyor. Yani
Ama ben hakikaten bazı şeyleri anlayamıyorum Ferhat.
yerel mahkemeler biliyorsun.
Neden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne itiraz yapıldı? Türkiye neden itiraz etti bu karara? Yani bu iklime çok aykırı bir şeydi bu. Daha yani itiraz etme tabii ki SelahattinDemirtaş çıkamaz diyenler şimdi göreceğim.
Şimdi şöyle.
Söz meclisten dışarı. SelahattinDemirtaş elbette çıkmalıdır diyecekler. Ya böyle bir şey olmaz. SelahattinDemirtaş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'nin kendini bağladığı anlaşmalar çerçevesinde söylediği yani verdiği kararlar paralelinde hareket etmek gerekir.
Tamam, zaten şöyle, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararların %93'üne uyuyor Türkiye'deki mahkemeler.
%7'sine niye uymuyor?
Şimdi %100'üne uymak zorunda da değil. Bu dünyanın hiçbir yerinde de böyle değil.
O zaman işte ihlal kararları veriliyor ve hukuk güvenilirliği endeksinde aşağı düşüyoruz.
Ben bu konuyu da araştırdım. Ay şöyle, Fransa'nın da uymadığı kararlar var. Hukuk Güvenliği Endeksinde.
Mesela nerede uymamış?
Birçok konuda var. Bakalım yani son 10
Benim bildiğim Azerbaycan'ın vardı, bu kadar zorladı.
yılda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne uymayan ülkelere baktığın zaman Avrupa ülkelerinden de var, Azerbaycan'da da var, Türkiye'de var.
Sonra onlar da uydular.
Uymamada şöyle, kendi yerel hukuk sistemi içerisinde Eşleyememe durumundan kaynaklı olarak itirazlar gerçekleşiyor.
Valla Türkiye'de mesela OsmanKavala ile ilgili de aynen böyle verilmiş. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin başvuru reddetmiş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, uygulanmamış.
Olabilir. Türkiye'nin de kendi mahkemelerinin kendine göre gördüğü meseleler var.
Ama acı olan ne biliyor musun?
Avrupa Birliği zaten kendi Türkiye'ye operasyon çekmek için yönlendirdiği adamla ilgili o kararı verebilir. Türkiye'de der ki hayır kardeşim böyle değil, benim elimde farklı deliller var der.
Ne ilgisi var? Ya o zaman Selahattin Demirtaş'a da mı operasyon çekmek için şimdi reddediyor?
Ortaya çıkartır.
Bu operasyonun Devlet Bahçeli bir parçası mı oluyor? Yani önemli olan temel hukuk ilkelerine bağlı olmaktır.
Operasyonu Avrupa Birliği çekiyor dedim ben, Türkiye çekiyor demedim. Bak olayı bambaşka bir noktaya getirip lafı başka türlü.
Yani Avrupa Birliği çekiyor diyorsun, sonra Avrupa Birliği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne karar çıkarıyor diyorsun.
Avrupa Birliği Türkiye'ye operasyon çekmek için yönlendirdiği adamla ilgili suçsuzdur kararı verebilir. Türk mahkemeleri der ki hayır suçludur kardeşim.
Peki o zaman aynı Avrupa Birliği'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, senin şeyinle söylüyorum, Selahattin Demirtaş'la ilgili bu kararı veriyorsa o zaman Sayın Bahçeli buna mı derhal tahliye edilmelidir demiş oluyor?
Evet.
Yani
İşte bu zamana kadar demedi Sayın Bahçeli, şu zaman dedi.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yerinde durmak.
Hatırlarsan terörsüz Türkiye süreci başladığında nereyi işaret etmişti? Kandil'le İmralı arasında bir hat kurmuştu ve Demirtaş'ı o zaman işaret etmemişti. Demirtaş sonra terörsüz Türkiye ile ilgili tavrını ve yaklaşımını ortaya koyunca ki önceki çözüm sürecinde Demirtaş'ın süreci nasıl sabote ettiğini, kimlerin teşvikiyle sabote ettiğine bakarsak onun da paradigma değişiminin gündemde olması, zaten terör örgütünün de ortadan kaldırılarak bertaraf edilecek olmasının bundan sonraki dönemde hangi motivasyon ve konsantrasyon içerisinde olursa olsun sürece herhangi bir zarar verme ihtimalinin ortadan kalktığını işaret ediyor.
Sevgili Ferhat. Sevgili Ferhat, peki ben de şunu söyleyeyim, çok uzatmayalım. Burada
Her gün burada bir Kavala şeyi yapmak zorunda değiliz ya. Kavala ile ilgili mahkemenin kararı belli.
mesele Kavala değil, burada mesele Selahattin Demirtaş değil.
Kavala propagandası mı yapacağız her gün burada?
İsterse, hayır, dezenformasyonun önüne geçeceğiz.
Ya onun gibi oluyor. Dezenformasyonu kim yapıyor dezenformasyonu?
Dezenformasyonun önüne geçeceğiz.
Türk mahkemeleri mi yapıyor?
Özür dilerim, ben de konuşabilir miyim?
Türk mahkemeleri mi yapıyor?
Deminden beri propaganda yapıyorsun. Ben şunu diyeceğim.
Kim yapıyor? Türk mahkemeleri mi yapıyor dezenformasyonu?
Pardon. Hayır. Hayır, siyasi ortama göre konuşanlar yapıyor.
Kim yapıyor? Tamam.
Önemli olan Osman Kavala'da değil, Selahattin Demirtaş'ta değil, ben de konuşayım.
Mahkeme siyasi ortama göre karar vermez ki.
Önemli olan isterse yüz binlerce kişinin seri katili olsun, kim olursa olsun. Önemli olan hukukun dediğidir, kişiye bağlı olarak konuşmamaktır.
Tamam.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları uygulanacaksa Selahattin Demirtaş için uygulanmalıdır.
Bir dakika.
Zaten uygulanması gerekirdi.
Tamam.
Yani bu senin siyasi görüşüne ters de olabilir. Bu insan sana göre hukuk tarafından aklanmış olsa da gönüllerde hiç aklanmamış da olabilir.
O başka bir mesele. Ama bu kutsiyet atfetmeyi gerektirmez.
Mesele isim neyse tam tersi.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne niye kutsiyet atfediyoruz biz?
Mesele neyse orada ya Kutsiyet affetmiyoruz. Türkiye kendi kendine, hayır olur mu?
Sen öyle bakıyorsun.
Türkiye kendi kendine altına imza koymuş.
Tamam.
Türkiye o zaman der ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları beni bağlamaz. Ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şey değilim. Bağlantımı kesiyorum. O ayrı. Ama sen imza koyduysan burada Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, Helga ne yazarsa yazsın kapatacaksın ismi.
%93'ünü de uygulamışsın.
Hukuk kurallarına uyacaksın.
Tamam, zaten kapatmış.
Mesele bu.
Onda bakmış, demiş ki Türkiye'deki gezi olaylarının finansmanından tutun da bir takım terör organizasyonlarına yardım ve yataklık etmek, finansman yaratmaktan tutuklamış, ceza vermiş, hüküm giydirmiş.
Peki bu konuda uzlaşmamıza imkan yok.
Bu kadar basit. Konu bu yani.
Çünkü ben burada içerik tartışmıyorum.
Uzlaşacak yani bir durum yok burada.
Sayın Bahçeli'nin son derece yerinde müdahalesi ama Sayın Bahçeli'nin söylemesine de gerek kalmadan otomatik olarak bu sistemin işlemesi gerekir diye düşünüyorum.
Ha şimdi şöyle bir durumda bir beklenti var.
Devam edelim.
Sayın Bahçeli kendi arzusunu söylüyor. Mahkemeleri yönlendirmiyor ki.
Ha tabii bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Yani burada mahkemeler böyle karar verecek diye bir hüküm vermek de çok doğru değil bana göre.
Tabii henüz bilmiyoruz tahliye edilip edilmeyeceğini.
Evet, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde bir yeni soruşturma varmış.
Şimdi Antalya Büyükşehir'e
O konunun bilgisini, detaylarını paylaşacağız.
detaylar var mı arkadaşlar? 7 kişi gözaltına alınmış Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde evlerinde arama var.
7 kişi gözaltına alındı ve evlerinde arama yapılıyor. Detaylar daha da netleştikçe birazdan sizinle paylaşacağız sevgili izleyenler. Bu arada mesajlarınızı, yorumlarınızı yazmaya devam edin. Siz ne düşünüyorsunuz? Az önceki konu ve önceki konularla ilgili, Amerika'nın hava sahasının kapanmasıyla ilgili ve esas meseleniz neyse, hangi meseleyi öncelik tanıyorsanız bize lütfen yazın. Devam edelim Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup toplantısıyla.
CHP'ye gidelim, Özgür Özel'e. CHP Genel Başkanı Özgür Özel grup toplantısında konuştu. Sındırgı'ya işaret etti. 10 Ağustos'tan itibaren bölgede 12 binden fazla deprem olduğuna dikkat çeken Özel, Sındırgı Belediye Başkanı'nın Ankara'ya bir taleple geldiğini belirterek Sındırgı afet bölgesi ilan edilsin dedi.
10 Ağustos'ta 6.1 şiddetinde en büyüğü olmak üzere 12 bin deprem yaşandı.
Grup toplantısında konuştu, Sındırgı'ya dikkat çekti.
Daha dün 4.9'luk deprem yaşandı. Sındırgı'da 4.9'luk deprem oldu. Kilometrelerce uzakta İstanbul'da hepimizin yakınları, hepimiz endişeye sevk olduk. Oysa Sındırgı 12 bin depremle sallandı ilk günden bugüne kadar.
Genel Başkan Özgür Özel konuyu CHP olarak meclise taşıyacaklarını belirtti.
Başkanımız bir taleple Ankara'da. Biz bu talebin sonuna kadar arkasındayız. Grubumuz bunu hem bu hafta meclis gündemine taşıyacak, hem gerekli kanun teklifleri hazırlandı. Üzerinde Diğer gruplarla mutabakat aranacak. Sındırgı'nın afet bölgesi ilan edilmesi isteniyor.
Özel, Sındırgı için devletin şefkatli elinin ulaşması gerekiyor, dedi.
Zararların karşılanması için, yapı denetimlerinin acilen yapılması için ve Sındırgı'ya gerçekten devletin şefkatli elinin ulaşması için biz de Serkan Sak Başkan'ın ve Sındırgı'daki tüm Sındırgılıların bu talebini sahip çıkıyoruz. Kendisine sonuna kadar destek veriyoruz.